Ozon tabakasının kalınlığındaki değişimler aşağıdakilerden hangisinde en az etkilidir? Mutasyon sıklığının artmasında etkilidir. Sıcaklığın artmasında süzgeç görevi yapmadığı için ya da e, bu tür durumda etkilidir. Buzulların erimesinde etkilidir. Bitkilerde büyüme ve biliş, e, gelişmenin olumsuz etkilenmesinde bunda da etkilidir. Sulardaki can, sulardaki canlılığın sona ermesinde en az etkilidir. Çünkü yani hayatın sularda başladığını düşünürsek, ozon tabakasının o zaman olmadığını düşünürsek, yani bu zararlı ışınlar suya geçemediğinden dolayı ya da en az geçtiğinden dolayı burada sıkıntı oluşturamamaktadır. Sorumuzun doğru cevabı E seçeneği olacak. Karbon ayak izi her birimizin ulaşıma, ısınmaya, elektrik tüketimiyle ya da satın aldığımız ürünlerle atmosfere yaydığımız karbondioksit miktarını gösteren bir ölçektir. Karbon ayak izi miktarını azaltmak için bir iki üç uygulamalarından hangilerinin yapılması gerekir? Güneş ve rüzgar gibi yenilenebilir kaynaklardan enerji üretilmesi gerekir, iyi olur. Toplu taşıma araçlarının kullanılması, herkesin bireysel araç kullanması yerine toplu taşımadan istifade etmesi, düşük kalorili kömür kullanılması hiçbir alakası yoktur diyoruz. Cevap bir ve ikinin beraber olduğu, bir ve ikinin beraber e, olduğu seçenek, yani D seçeneği sorumuzun doğru cevabı. Erozyon bir iki üç durumlarının hangilerinin engellenmesi sonucunda önlenebilir? Yanlış sulama ve toprak ekimi, yanlış sulama ve yanlış toprak ekimi engellenirse erozyon engellenir. Ormanlık alanların tahribatı engellenirse erozyon engellenebilir. Otlak ve meraların genişletilmesi erozyonu önlemez. Cevap bir ve ikinin beraber olduğu B seçeneği olacak. Bir göle endüstriyel atık, tarımsal gübre ve evrensel, evsel atıklarla taşınan fosfor ve azot tuzlarının artması bu ekosistemde ötrofikasyona neden olur. Ötrofikasyon sonucunda bir iki üç olaylarından hangileri gerçekleşmez? Derinlere doğru ışık geçirgenliğinde azalma gerçekleşir. Besin piramidindeki basamak sayısında artma. Şimdi böyle bir şey gerçekleşmeyecek. Çünkü canlıların çoğu burada ölmeye başlayacak. Kokuşmada artma, yani bu tür şeylerde gerçekleşecek. Yani burada sorumuzun doğru cevabı yalnız iki olacak. B seçeneği doğru cevap diyebiliriz. Ekolojik ayak izi belirli bir nüfusun doğaya yükünü ölçmek için oluşturulan bir hesaplama yöntemidir. Ekolojik ayak izinin hesaplanması bir iki üç sorularına hangilerinin yanıtlanmasını sağlar. İnsanların gereksinimleri için doğada ne kadar alan kullanıldığı, evet bunu ne yapar? Cevaplamaya çalışır. Her bir bireye ne kadar alan düştüğü, bunu cevaplamaya çalışır. İhtiyaçlarımızı karşılarken doğanın nasıl korunması gerektiğini de cevaplamaya çalışır. Cevap bir iki üçün beraber olduğu E seçeneği olacak. Aşağıda verilen çevre sorunlarından hangisi hava kirliliğinin sonucu değildir? Ozon tabakasının incelmesi hava kirliliğinin sonucu. Asit yağmurları hava kirliliğinin sonucu. Sera etkisi yine hakeza. Ötrofikasyon su kirliliği ile alakalıdır. Hava kirliliği ile alakası yoktur. Buzulların erimesi de hava kirliliğiyle alakalıdır. Cevap D seçeneği olacak. Yukarıda verilen olaylardan hangileri atmosferdeki karbondioksit oranının yükselmesine neden olur? Bitki örtüsünün artması azaltır. Fosil yakıtların kullanımının artması karbondioksidi artırır. Ölü organizma atıklarının çürümesi, evet bu da atmosferdeki karbondioksit miktarını artırır. Cevap iki ve üçün beraber olduğu D seçeneği olacak. Çevre kirliliği ile ilgili olarak bir iki üç dört faktörlerinden hangileri insan sağlığı üzerine olumsuz etki yapar? Plansız kentleşme olumsuz etki yapar. Hızlı nüfus artışı olumsuz etki, ekonomik yetersizlik olumsuz etki, sanayileşme olumsuz etki. Bunların hepsi insan sağlığı üzerine olumsuz etki yapar. Cevap E seçeneği.
Su kirliliğine bir iki üç olaylarından hangileri neden olmaz? Havaya karışılan kirleticilerin değişik yollarla sulara karışması, taşınması su kirliliğine neden olur. Sanayi ve kanalizasyon atıklarının arıtılmasında, arıtılmadan su sistemlerine geri verilmesi. Evet, bu da kirlenmesine neden olur. Bilinçli olarak kullanılan, bilinçli olarak kullanılan tarım ilaçları ve yapay gübrelerin topraktan yıkanarak su sistemlerine karışması, evet, bunlardan bilinçli olarak olduğundan dolayı bu e, kirlenmeye neden olmaz. Çünkü bilinçli kelimesinin altını çiziyoruz. Ve sorumuzun cevabı yalnız üçün olduğu C seçeneği olacak. Hava ve suyun kirlenmesine neden olan bazı kirleticiler toprakta da kirliliğe neden olur. Hızlı nüfus artışına paralel olarak tarım ve diğer alanlardaki sanayi ve teknolojinin hızla gelişmesi toprak kirliliğinin artmasına neden olmaktadır. Aşağıda verilen etkilerden hangisi toprak kirliliğinin nedenlerinden biri olamaz? Tarım ilaçları olabilir. Bitki ve hayvan ölüleri yeterince ayrıştırıcılar varsa bu olamaz. Radyoaktif maddeler olabilir. Asit yağmurları olabilir. Endüstriyel atıklar olabilir. Sorumuzun cevabı B seçeneği olacak. Ses kirliliği insanlarda bir iki üç şeklinde verilen fizyolojik sorunlardan e, hangilerinin ortaya çıkmasına neden olur? Geçici ve kalıcı işitme sorunlarına neden olur. Solunum bozukluklarına olmaz. Kanserleşmeye neden olmaz. Cevap yalnız birin olduğu A seçeneği olacak. Yukarıdaki gazlardan kaç tanesi küresel ısınmaya sebep olan sera gazlarına örnek verilebilir? Yani bu küresel ısınmaya hidrojen verilebilir, metan verilebilir, karbondioksit verilebilir, kloroflorokarbon verilebilir. Evet, cevap dört olacak. Yani D seçeneği sorumuzun doğru cevabı olacak.